Mikasa fanboyları saldırmadan açıklamamı da yapayım. Ben Mikasa'nın berbat bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bir karakterden çok resmen plot point, bir senaryo aracı olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki repliğinden biri Eren zaten. Eren'e olan yaklaşımından başka hiçbir karakteri, hiçbir kararı, hiçbir aksiyonu olmayan bomboş bir karakter bence. Sevimli ve yetenekli olması onu iyi bir karakter yapmıyor, üzgünüm. Historia da rezalet. Reiner'i birinciliğe koymamı da sorgulayan çok olmuş. O da işte bak Mikasa'nın tam tersi. Reiner muazzam derin bir karakter. Çok iyi işlenmiş bir karakter. Kendi içinde yaşadığı o psikolojik savaş, seri boyunca olan evrimi ama diğer birçok karaktere baktığında okey bir tane olayı var hep o patates yiyen komik kız ha işte Eren'i çok seviyor ha falan. Böyle düz karakterlerdense gerçekten bir derinliği olan, kaliteli yazılmış ve seri boyunca bir evrimi olan karakter. Reiner o yüzden de favorim.